Ne zaman geliyormuş Oktay?
Bir saatte demişti ama.
Sesi nasıldı, sinirli miydi?
Bana niye sinirli konuşsun? Sinirliyse sana sinirli.
Ama gelsin de ben onun gönlünü alırım. Ben iyiliği için yaptım onu. O Beliz bulunmaz kısmet.
Öyle olsa ayrılmazlardı.
Aman çok anlarmış gibi. Başka ne dedi?
Başka ne diyecek? Annem evde mi dedi? Evde dedi.
Bak gördün mü? Oğlum bana kızamaz. Şimdi o gelsin, bir güzel yemek yeriz. Ben ona nasihat ederim. O Beliz'in gönlünü alırız güzelce. Hah, geldi. Sus, sakın sesini çıkarma, Meryem filan deme. Her şeyi bana bırak. Aman da anasının paşası. Oktay ne yapıyorsun? Bak sofra hazır, en sevdiğin yemekleri yaptım. Oktay ne oluyor?
Uzaklaşacaksın buradan.
Nereye gidiyoruz?
Ben değil, siz.
Biz
Senle babaannem.
tatile mi gidiyoruz?
Artık adına ne dersen. Doğruca Değirmendere'ye gidiyorsunuz. Bir de seninle uğraşamam anne.
Ne oldu? Ne gülüyorsun?
Hiç, öyle.
Söyle söyle. Belki benim de yüzüm güler.
Savaş'a kurabiye götürmüştüm de.
Ha.
Beğenmiş. Ona yani.
Kendimi söyledi beğendim diye.
Annem mezarına çiçek bırakmış.
Ve kart saklanmış.
Yok. Ben atacaktım onu da cebimde kalınca işte unutmuşum öyle.
E ben atayım o zaman bunu.
Yok.
Yani şimdi ben dönüşümleri atmıştım ya. Yarın atarız onlarla birlikte.
Hadi ben şimdi çıkıyorum. Şu emekli polisle buluşacağım. Benim oğlanın işini konuşacağım. Sen yemeğe bekleme beni, tamam mı? Yersin sen.
Tamam. Ben de babamın yanına gideceğim. Oradan geçerim eve. Doktoru her akşam bir saat konuşun dedi. Ekstra izin veriyorlar artık.
İyi hadi selamımı söyle.
Odayı bıraktım dedi arkadaş ama çekmeceye koymuş olabilir.
Bıraksa burada olurdu.
Çocuk yeni komiserim.
Sen bu oda olduğuna emin misin?
Evet sordum gösterdi. Masaları karıştırmış olabilir.
Ben sana bırak dediysem sen bırak. Niye başkasına bıraktırıyorsun ki?
Ona söyledim ufak ufak işlere başlasın diye.
Tamam. Çık sen.
Bu içerideki zavallıyla ilgisi yok abi. Beni vuran herif tazı gibi koşuyordu. Nereye sıkacağını falan da biliyordu. Profesyoneldi. Bu herifin bacağında yara var mıydı?
Ne yarası?
Biz boğuşurken yaraladım ben bu adamı. Bacağına demir sapladım.
Burcu komiserim çok kızdı komiserim. Dosyayı aldığınızı söyleseydiniz keşke.
Senin işini takip etsene. Ortalığı ayağa kaldıracağına bana sorsaydın ya.
Kendi dosyamı ne diye sana sorayım? Hayırdır? Gün içinde kıyafet mi değiştiriyorsun?
He, her şey sizin o güzel göz zevkiniz için.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.